Günümüzde tüm ulaşım modlarında çok yönlü faydalarıyla akıllı ulaşım sistemleri dünyanın gündeminde. Bilişim teknolojilerindeki gelişimlere paralel olarak tüm ulaşım modlarımızda akıllı ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmaya başladık. Ülkemizin ulaşım altyapılarını çağın gereği olan akıllı ulaşım sistemleriyle donatmak için tüm kurumlarımızla ülke genelinde topyekün seferberliğe gidiyoruz. Böylelikle yakın bir gelecekte Türkiye'nin ulaşım altyapısı bilgi teknolojileri çağının gereklerine uygun akıllı ulaşım sistemleri ile daha güvenli, daha verimli ve daha çevreci olacaktır. Türkiye'mize ve vatandaşlarımıza her zaman en iyiyi, en güzeli, en yeniyi vermek için durmadan çalışacağız.